Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on yedi Ekim Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Dünyayı kana bulamış Nazi rejiminden yaklaşık yetmiş yıl sonra çok sayıda Alman en azından eyaletler düzeyinde Nazi Partisi A F D'nin hükümete katılımını kabul edilebilir bulduğunu söyledi. Şu ana kadar Alman siyasetinde tek bir cümle geçerli. A F D ile koalisyon olmayacak. Ulusal düzeyde tüm partiler bu Nazi Partisi ile ittifak yapmayı reddediyor. Ancak Civey tarafından Spiegel için yapılan bir anket halkın bu konuda bölünmüş durumda olduğunu gösteriyor. Buna göre Almanların yüzde kırk yedisi A F D'nin eyaletler hükümetlerine katılmasını kabul ediyor. Ancak bu katılımı reddedenlerin oranı da bir o kadar fazla. yüzde kırk yedi A F D'nin eyalet hükümetlerine katılımını onaylıyor. A F D'nin katılımıyla bir eyalet hükümetinin kurulmasını kabul edenlerin oranı Doğu Almanya'da daha yüksek. Anket Doğu Almanya'da halkın yüzde elli beşinin, Batı eyaletlerinde ise yüzde kırk dördünün A F D'nin hükümette olmasını kabullendiğini ortaya çıkardı. A F D geçtiğimiz pazar günü Bavyera ve Hessen'de yapılan eyalet seçimlerinde rekor sonuçlar elde etti. Bavyera'da yüzde on dört virgül sekiz ile Yeşiller ve Özgür Seçmenlerle aynı seviyedeyken Hessen'de yüzde on sekiz virgül dört ile C D U'nun ardından ikinci politik güç oldu. A F D ile yerel düzeyde dahi olsa işbirliği tüm partiler arasında sürekli tekrarlanan bir tartışma konusu. Son aylarda özellikle C D U aşırı sağcılara karşı kendisinin oluşturduğu güvenlik duvarını yıkmakla suçlanıyor. Nordrhein-Westfalen Eyaleti Başbakanı Hendrik Wüst, A F D'nin Nazi Partisi olduğunu söyledi. Partinin belirleyici figürünün Björn Höcke olduğunu söyleyen Wüst, ona faşist diyebilirsiniz, Nazi diyebilirsiniz. Eğer bir partinin belirleyici figürü bir Nazi ise o zaman o parti bir Nazi partisidir dedi.
İsrail-Filistin haberlerinde uyguladığı çifte standart nedeniyle eleştirilen B B C, kullandığımız ifadelerin gerçeği yansıtmadığını ve izleyicileri yanlış yönlendirdiğini kabul ediyoruz ifadesinde bulunarak özür diledi. İngiliz yayın kuruluşu B B C, İsrail-Filistin Hamas haberinde kullandığı dil nedeniyle özür dilemek zorunda kaldı. B B C, Hamas'ın saldırılarını kınaması için sunucunun Filistin'in İngiltere temsilcisine baskısı ve ardından yaptığı taraflı haberler nedeniyle eleştirilerin hedefi oldu. İngiltere'nin başkenti Londra'da Filistin'e destek eylemleri öncesi de B B C'nin merkez binasına kırmızı boya atıldı. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre tartışmaların ardından B B C Filistin'e destek eylemlerine ilişkin haberlerinde göstericilerin Hamas'ı desteklediği ifadelerini kullandığı için özür diledi. İsrail'in yoğun saldırıları altındaki Gazze'de suyun tükendiğini açıklayan UNICEF, çocukların kuyulardaki kirli suları kullanmak zorunda kaldıklarını duyurdu. Birleşmiş Milletler'e göre hidroelektrik santral ve kamusal su şebekeleri artık çalışmadığı için temiz su tükeniyor. İnsanlar kuyulardan gelen kirli suyu kullanmak zorunda kalıyor. Bu da su kaynaklı hastalık riskini artırıyor. Gazze şeridinin güneyindeki Birleşmiş Milletler üssünde de içme suyu kıtlığı yaşanıyor. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'ndan Philip Lazzarini, küçük çocuklar, yaşlılar ve kadınlar da dahil olmak üzere insanlar şiddetli su eksikliğinden ölecek uyarısı yaptı. Öte yandan Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı dün yaptığı açıklamada Gazze'ye yedi Ekim'den bu yana ne yakıt, ne yiyecek ne de su girişi olduğunu, hiçbir tedarik maddesinin kente girmediğini belirtti. Avustralya'daki Newcastle Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre bir insan üreme organlarına da zarar veren ortalama olarak bir hafta içinde gıda maddeleri üzerinden beş gram yani bir kredi kartı kadar mikroplastik yutuyor. Yaklaşık olarak en fazla beş milimetre büyüklüğünde olan mikroplastiklerin sağlığa zararlı oldukları biliniyor. Mikroplastikler insan vücudunda, kanda, karaciğerde, bağırsakta, kalpte ve hatta beyinde toplanabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü mikroplastiklerin üreme organlarına zararlı etkide bulunduğunu belirtiyor. Ayrıca mikroplastikler çevre zehirlerini de toplama etkisine sahip.
Özellikle ruj, şampuan veya güneş kremi gibi kozmetik ürünlerde, oyuncaklarda, gübrede ve ilaçlarda da bulunan mikroplastikleri azaltmak için on beş Ekim'den itibaren yeni bir Avrupa Birliği yönergesi çıkarıldı. Bu yönergeyle bazı ürünlerde mikroplastik kullanılması yasaklanıyor. Önümüzdeki yıllarda ise çamaşır tozları, gübre, oyuncak ve ilaçlarda mikroplastik kullanımı yasaklanacak. Avrupa Birliği Avrupa'da yılda kırk iki bin ton, dünya çapında ise beş milyon ton mikroplastiğin çevreye bırakıldığını hesaplıyor. Avrupa Birliği tarafından yapılan bir açıklamada yurttaşların mikroplastikten kendilerinin de sakınabilecekleri belirtildi. Bunun için kozmetik ürünlerinden, polietilen içeren çamaşır ve temizlik tozlarından feragat etmek, şampuan veya sabunları plastik kaplar içinde almamak, sentetik giysileri daha az yıkamak, yavaş araba kullanarak lastiklerin çözülmesini engellemek, çamaşır makinesiyle kurutucuların süzgeçlerinde toplanan atıkları çöpe atmak ve mikrofazerli temizlik bezlerini kullanmamak gerekiyor. Almanya'daki inşaat sektörünün otuz iki yıldan bu yana ilk kez artan enflasyon oranları ve faizler nedeniyle gerileme süreci içerisine girdiği açıklandı. İFO Enstitüsü'nün yaptığı bir açıklamaya göre faizlerin artması ve inşaat malzemeleri fiyatlarının yüksek düzeyde olması konut inşaatında daralmaya yol açıyor. İFO Enstitüsü uzmanı Klaus Wohlrabe'ye göre bugün bitirilmeyen inşaatlar iki yıl sonra ciddi konut açığına yol açacak. Konut inşaatı giderek tüm Alman ekonomisi için bir sorun haline geliyor. Eylül ayında yapımından vazgeçilen inşaatların yüzde yirmi ikisinin büyük şirketler tarafından durdurulduğu, bunun ise son on bir yılda ilk kez bu kadar yüksek bir orana ulaştığı tespit edildi. Sektörde sipariş eksikliğine ilişkin şikayetler de giderek artıyor. Şu anda şirketlerin yüzde kırk altı virgül altısının sipariş eksikliğinden etkilendiğini açıklayan Wohlrabe gelişmeyi dramatik olarak nitelendirdi. Slovenya'nın konuk ülke olduğu ve dünyanın en büyüğü sayılan Frankfurt Kitap Fuarı bugün sektör temsilcilerine, hafta sonunda ise herkese kapılarını açacak. Bugünkü açılışa Slovenya Başkanı Musar katıldı. Dün akşam ise Frankfurt Belediye binasında Alman Kitap Ödülü verildi. En iyi roman ödülünü Avusturyalı Şahinga Echtzeit Alter adlı kitabıyla elde etti. Ayrıca Kitap Üreticileri Birliği her yıl olduğu gibi Alman Kitap Ticareti Barış Ödülünü verecek. Bu yılki ödülün Britanyalı yazar Salman Rushdie'ye verileceği bildirildi. Değerli dinleyiciler, Eylül ayında rekor düzeyde sıcaklık ortalaması ölçülen Almanya'da şimdi de en soğuk Ekim ayı olması bekleniyor. Ülke genelinde hava sıcaklıkları birden düşerken bazı bölgelerde hafta sonu kar yağması bekleniyor. Hürriyet gazetesinin haberine göre geçen hafta Bavyera eyaletinde alışılmadık derecede yüksek sıcaklıklar yaşandı. Cuma günü ise güney bölgelerinde hava sıcaklığı otuz derece olarak ölçüldü. Ülkenin orta ve kuzey kesimleri ise hafta sonu birden soğumaya başladı. Hafta başında ise ülkenin pek çok yerinde don hali yaşandı. Meteoroloji Dairesi tarafından yapılan açıklamaya göre kötü hava koşulları bununla da sınırlı kalmayacak. Soğuk hava dalgası ile birlikte yoğun kar yağışının etkili olması bekleniyor. Önümüzdeki hafta sonu ise kar kalınlığının yer yer yirmi santimetreye ulaşması bekleniyor. Meteorolog Dominik Jung, Wetter Net portalına yaptığı açıklamada geçen hafta sonu sıcaklıkların kırk sekiz saat içinde yarı yarıya düştüğüne dikkat çekti. Jung'a göre ani hava değişiminin nedeni Almanya'nın hemen üzerinde bulunan ve hava değişimini beraberinde getiren bir hava kütlesi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.